Madımak'ın önündeyiz.
Selam getirdik Sivas'ta, ateşi semaha duran turna
Ee, duygularınızı alalım. Ne söylemek istersiniz?
Valla duygularımız çok acı.
kuşlarından. Selam getirdik otuz üç candan, selam getirdik sizlere otuz üç gün yüzünden.
Ben de halk ozanayım. Biz de bunları çok yaşadığımız için böyle yerlerde ben bunları şiddetle kınıyorum. Özellikle bizim Alevi halkımız birlik olsun, beraberlik olsun, bir daha bunları yaşatmayalım. Ben de bu otuz yedi canımıza bir şiir yazdım. Onu okuyayım ben size.
İnsanca yaşam, eşitlik, özgürlük, adalet için Sivas'ın ışığı sönmeyecek şiarıyla ülkemizin yıllarından kalkıp geldik.
iki Temmuz sıcağında yandık Sivas Madımak'ta. Pir Sultan'ın ocağında yandık Sivas Madımak'ta.
Utanç bizim olan Madımak'ın önündeyiz.
Ateşi aşkına döndük. Biz bu yolda çok can verdik. Semah olup göğe erdik.
Faşist kuşatmaya karşı laiklik, özgürlük, eşitlik, kardeşlik, barış ve demokratik yaşam taleplerimizle tüm halkımızla utanç lekesi olan Madımak'ın önündeyiz.
Yandık canlar Madımak'ta. Koray hasret akarsuya. Dayanılmaz bu acıya. Daha gençlik çağlarında yandık canlar Madımak'ta. Sivas senin adın kara, koydun bizi hep yaslarda.
Hoş geldiniz.
Bu nesilde bu çağlarda yandık canlar Madımak'ta. Halil'im der yanar içim, zalıma yetmedi gücüm. Semahlar türküler için yandık Sivas Madımak'ta. Daha ne söyleyelim, bu her şeyi, her şeyi bahsediyor.
Eyvallah, yüreğinize sağlık. Nereden geliyorsunuz? İsim soyisim.
Ee, ben Ankara'dan geldim ama e, Şarkışla'dan geliyorum şu anda.
Değmesin de işaretleri, Baldıran zehri içinde ve yanında kar taşıyan ben, tekinsizim size göre, ibret için bakılması gereken dizeleriyle el ele karşılıyoruz zulmü.
Şarkışla'nın Yükselen köyünden geliyorum. Köyden toplandık geldik. Yani daha kalabalık olabilirdik. Daha büyük gösteriler yapabilirdik. Ama ne yapalım? Kimse gelmiyor. Teşekkür ederim.